Selamünaleyküm arkadaşlar, F5 Team Savaş Sistemleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde ikinci seviye programının birinci bölümünü anlatacağız sizlere. 8 köşe kaçış planımız var. Hunileri koyduğumuz bölgelerde şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 8 diye ayrılıyor böyle. Şimdi burada kaçış planlarını size anlatacağız. Şimdi merkezi noktam burası. Rakip karşımızda. Buradayken ilk etapta temel duruş yapıyoruz. Temel duruşumuz zaten savunmada her zaman budur. Evet, temel duruş yaptıktan sonra ister sol ayak ister sağ ayağı geri çekeriz. Zaten düz gard veya ters gard diye ayrılıyor. Biz sağ ayağımızı geri çektik ve temel duruşumuzu yaptık. Bu duruştan sonra rakip bize direkt yumruk geldiği noktalarda biz kaçış yapacağız. Örnek veriyorum. Yan tarafa doğru rakip karşımızda bize sol direk veya sağ direk atacak. Biz ya sola ya sağa kaçacağız. İlk etapta rakip bize sağ direk yumruk attı ve bizim kaçış planımız 45 derece açıyla rakibin tam yan tarafına gelecek. 45 açıyı kullanacağız. Biz buna ilk kaçış planı diyelim. Bu bir. İkinci kaçış planı soldan gelen yumruğa karşı 2, buraya doğru karşı. 3, yengeç adım kullanarak bu tarafa doğru kaçmak. 4, sağa doğru kaçmak. 5, 45 açı geri sol. 6, 45 açı sağ geri. 7, tam geriye doğru. 8 de rakibin üstüne doğru ilerlemektir. Bu 8 köşe kaçış planımız bu şekilde arkadaşlar. Peki bunları nerede nasıl kullanacağız? Sağ direk yumruğunda 45 açıyla kaçarız adamı hamle yapmak için. Solda da sol direk yumruk attığında aynı şekilde ya düz bir şekilde avuç içiyle bloklama yaparız ya da kesme yaparak kaçarız. Yengeç adımlar ise son noktadayız. Arkamızda duvar olur. Kaçış planımız hiç olmadığı için böyle düz durduğumuz zaman rakibin direkt yumruklarına karşı hafifçe şu şekilde yatış yaparız. Ve kaçışımızı yana doğru yaparız. Ve yumruğunu bu şekilde karşılarız. Aynı şekilde burada geldiği zaman da bu şekilde karşılarız. Geriye doğru olanlar ise artık üstüme üstüme yürüdüğü zaman da çok fazla basınçla üstüme geldiği zamanlarda en son kaçış planım geriyedir. Veya sol sağ direkt yumruk veya kroşe şekline gelebilir. Bunlarda da geriye sol 45, geriye sağ 45 yapıyoruz. Her zaman burada kafa ve göz her zaman geriye doğru alınır. Tekme mesafesi olabilir diye ayaklarımız ön planda olabilir. Geriye de üstümüze direkt geldi. Atak yapıyor, biz de savunmaya geçtik diye sürekli geri geri adımları kullanabiliyoruz. Öne doğru ilerlemekte ise savunma yaparak atak şansı yapmak. Savunma, atak. Bizim ataklarımız. Bunlar da bizim ataklarımız. İleri doğru gidiyorsam adamın üstüne ataktır. Geriye doğru gidiyorsam kaçış yapıyorum demektir. Aslında ataklarımız da bizim için bir kaçıştır. Çünkü hamle yapacağım ve rakibi etkisiz hale getirmek için çaba göstereceğim. 8 köşe kaçış planımız bunlar arkadaşlar. Sadece 2 tane de kesme hareketimiz var. Onları da gösterelim. Kesme tekniklerimiz rakibin yumruğuna karşı bir düz Bir de sol elin altından sağ geçiş yapılır. Zaten bunu ikinci bölümde partner karşısında anlatacağım arkadaşlar. Dediğim gibi kaçış planımız 8'dir. Bunun üstüne daha çok ikinci seviye programı ve diğer seviyeler, bunun üstüne çok ileri bir şekilde ilerleyeceğiz bunlarla. O yüzden ikinci videoda daha detaylı bir şekilde size partner üstünde deneyelim, gösterelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.